Merhabalar. Evet, süresiz nafaka. Gün geçmiyor ki bu süresiz nafaka ile alakalı mağdur bir erkek çıkmasın. Şimdi ben biliyorsunuz süresiz nafakaya karşıyım. Süresiz nafaka dediğiniz zaman çocukları ayırıyoruz. Erkeğin kadına verdiği nafaka, çocuklarla alakalı nafakaya kimsenin karşı çıktığı yok. Ama maalesef, maalesef bu altmış iki seksen dört yasadan dolayı, tamamen kadının yanında olduğundan dolayı adam altı saatte evli kalsa ömür boyu süresiz nafaka, altı günde, altı senede, altmış yılda. Benim adalet sistemim şu: aile birliği, insan hakları adına, eşitlikler adına evliliğin süresi tarafların sosyoekonomik durumlarına göre bir nafaka süresi belirlenmeli. Adamcağızın teki altı gün evli kalmış, dört yıldır nafaka ödüyor. Geçenlerde bir arkadaşımın başına geldi ve bu kanundan, yani bu kanunun böyle uygulanmasından dolayı kadınların, bazı kadınlar ve çoğalmakta olan bazı kadın tipleri bunu bir e, geçim kaynağı haline getirdi. Variyetli bir arkadaşın eşi vefat etti. Üç tane çocuğu kaldı, işte sekiz, on, on dört yaşlarında galiba. Aradan bir buçuk sene geçiyor. Adam yani evlenecek, ne yapacak? Yani çocuklar kalmış. İşte bir komşularının tanıdığını tanıştırıyorlar. Kadın diyor ki evlenene kadar melek, yani ayaklarımızın suyunu içecek, çocukları sarıyor sarmalıyor. Evlendik, ertesi gün kadın başladı diyor. E, huzursuzluğa, çocukları evde istememek, şu bu, neyse altıncı ayında kadın takılan altınları da takıp her şeyi alıp gidiyor. Bir de bu adam variyetli ya, zengin, yüz milyon T L tazminat istiyor. Şimdi adam on, on aydır mı ne mahkemelerde sürülüyor. on yedinci dava mı ne olmuş. Şimdi kadın, dedim ki ya dedim maalesef yani kadınlar bir av seçer haline döndü. Bütün kadınlar değil ama böyle bir şey var. Biz kadınları korumakla kayırmak arasındaki farkı maalesef başaramıyoruz. Biz bir tarafı yapalım derken öbür tarafı bozuyoruz. Peki bu neye mal oluyor? Aile kurumuna mal oluyor. Kocasından nafakası kesilmesin diye resmi evlenmeyen, imam nikahıyla yaşayan, imam nikahıyla hayatını sürdüren veyahut da sevgilisiyle yaşayan, evlenmeyen bir sürü kadın türedi, biliyor musunuz? Eskiden insanlar yokluktan, babasından, anasından kalan maaş kesilmesin diye imam nikahı kıyıp evlenirmiş. Yokluk varmış. Şimdi ise kadınlar bunu bir hayat garantisi haline getirmiş. Peki erkeklere ne olacak? Erkeklere bir daha yaşama hakkı verilmeyecek mi? Bakın zengin erkekleri demiyorum. Parası olmayan erkekler. Bir vaka var. Adam süresiz nafakaya mahkum. Evlenmiş, iki çocuğu var. Adam sonra kanser, yatalak. Kendi geçimini sağlayamıyor. Kadın bir de o adama icra yolluyor. Dava açıyor. Şimdi kimse kusura bakmasın. Eşitlik diye savunuyorlar ama konu kalkıp da konu kalkıp da e, kadınlara geldiğinde Eşitlikten öte ne oluyor? Kadınları tamamen pozitif ayrımcılığın da üstünde bir şey bu. Erkeklere zulmeden, erkeklerin hayatını mahveden bir duruma getiriyor. Artı er, bekar erkekler bu vakaları gördüğünde de evlenmek istemiyor. Herkes nikahsız bir hayat yaşamaya başladı. Erkek evlenmekten korkuyor. Evlilik anlaşması istediği zaman birisi kıyamet kopuyor. Belli bir yaştan sonra ben evlilik anlaşmasını destekliyorum. Yani hayatının ikinci baharında veya üçüncü baharında evlenecekler evlilik anlaşması yapsın. Kimsenin mirasının kimsenin çocuğuna kalmasın. Çünkü ölümlülerde miras <coughs> intikal ediyor. Şimdi baktığınız zaman bütün yük erkeklerin üstüne. Erkeklerin siz erkeksiz bir aile olur mu? Kadınsız bir aile olur mu? Ama maalesef işte bu süresiz nafaka ve işte bu sürekli kadınların lehinde verilen kararlar erkeklerin canını okuduğu gibi hayatlarını mahvetti. Bu yüzden meydana gelen çıldıran erkek. Ha bir de şu var. Boşanma davası sürüyor. Kadın uzaklaştırma almış. Kadın eve sevgilisini alsa adam hiçbir şey yapamıyor. Adam sonra işte cahili var, şuursuzu var, çıldıranı var. Gidiyor kadını. Tabii ki bu meşrulaştırmıyor. Kesinlikle ama kalkıp zemini müsait psikopat tiplerinde şiddete başvurmasına da sebep oluyor. Adam çocuğunu göremiyor. O da o, o şey kalkıyormuş icra olayı. Çocuklara icra mal gibi icra konuluyordu falan filan. Netice itibariyle bunun bir toparlanması lazım. Çünkü yoksa elimizde aile kurumu diye bir şey kalmayacak. Bunu sektör haline getiren kadınlar, genç kızlar seçiyorlar adamı. Evlenene kadar dünyanın, ha alışız o hani evlenene kadar insanlar birbirini saklar ama bu çok farklı bir şey. Onu bir strateji olarak koyuyor. altı ay sonra, beş ay sonra ya da üç ay sonra altınları da alıp kaçıp gidiyor. Bir de adama dava açıyor. altı saatte evli kalsan, altı günde kalsan, altı ayda, altı senede süresiz nafakaya seni mahkum ediyor kanun. Ha bir de gariban kadınlar var bunu kullanamayan. Onlar da bu yasadan yararlanamıyor. Onların da karşı taraf güçlüyse onlar da böyle ortada kalıyor. Şimdi bunu devletin düzeltmesi lazım. Süresiz nafakaya sonuna kadar karşıyım. Adalette eşitlik vardır. Ama siz süresiz nafaka ve diğer konularda her bir yükü erkeğin üzerine vur abalına vur abalıya derseniz erkekler niye evlensin? Aile kurumu diye bir şey kalmayacak. Hak hukuk çerçevesi içinde neyse o yapılmalı. Bir sürü nafaka mağduru erkek var ya. Adamlar bir daha evlenemeyecek mi? Kadın eski kocasının parasıyla sevgili bulup yaşıyor ya da evlenebiliyor. Zavallı erkek eski karısı yüzünden istese de yeni bir hayat kuramıyor maddi olarak veya manevi olarak.
Bu yüzden acilen bunun düzeltilmesi lazım. Her şey erkeğin üzerine mi kalacak? Ama maalesef kalıyor. Etrafımızda bir sürü vaka var. Bir, erkekler evlenmek istemiyor. İki, kadınlar nafakası kesilmesin diye evlilik dışı ilişki yaşıyorlar. Gayrimeşru çocuklar veya evlilik dışı çocuklar diyelim, gayrimeşru demeyelim. Evlilik dışı çocuklar dünyaya geliyor. Ne o? Biz toplumun en temel e, taşı ailedir konuşuyoruz. Bakanlık ne yapıyor? Bence bu konuda bakanlık ne yaptığını bilmiyorum yapıyorsa. Çünkü hissedilmiyor, görülmüyor. Ama süresiz nafaka ben aile kurumunun aile kurumunun öncelikle, ikincisi erkek cinsinin de geriye kalan hayatı ve sonra olacak çocukları evleneceği için, eşinin kendi hayatı için lütfen ama yani. altı ay ne karılık yapacak, çocuk yok ortada. Neyin yüz milyonu, adam zengin ya. yüz milyon istiyor, iki yüz milyon istiyor. Herkes durumuna göre istiyor. Öbürü on milyon istiyor, öbürü beş milyon istiyor. Öbürü yüz bin lira istiyor, biri on bin lira istiyor ama herkes bir şey istiyor. Çünkü bu kanun kadına böyle bir yol açıyor. E siz böyle bir yol açarsanız işte suistimaller artar. Sonra biz İstanbul Sözleşmesi'nin bazı maddelerini biliyorsunuz, ben de karşıydım. İptal edildi. O zaman dedim ki siz böyle devam ederseniz dedim yarın öbür günde erkekleri korumak için bir Ankara Sözleşmesi istersiniz. Gerçekten. Ferhat Güzel diye bir Türk Halk Müziği sanatçısı var. Geçen karakola sığındı. Sevgilisi tarafından dövüldü ve darp edildiğinden dolayı gitti devlete sığındı. Dünya böyle bir tersine dönmüş durumda. Geçen de erkekler kavga ederdi. Kızlar bir erkek için birbirine girmişler. Konya'da mıydı, neredeydi bir yerde. Yani anlayacağınız zap trap gelmesi lazım. Bu ne ya? Toplum şuurunu kaybetmiş durumda. Süresiz nafakaya sonuna kadar karşıyım. Süresiz nafaka bir zulümdür. Evliliğin süresi, tarafların sahip olduğu çocuklar, çocuklar ayrı zaten, ona her halükarda. Onun da yani kadının ekonomik durumu ise sadece erkekten niye alıyorlar? O da sosyoekonomik durumlarına göre olmalı ama kadına verilen süresiz nafakaya sonuna kadar karşıyım. Hele bir ay, iki ay, üç ay, dört ay, beş ay, altı ay kalmış kadına neyin nafakası? Niye verecek kardeşim? Altınlar kadının, nişanda takılanlar kadının. Sonra kadınla erkek eşit. O zaman kadınla erkek eşit demeyeceksin. Erkeğe bu yükü yüklüyorsan o zaman diyeceksin ki erkekler daha üstün olduğu için kadınlara bunu ödemek zorunda. Bana bunu söyleyeceksin. Eğer eşitlik varsa bu böyle olmaz. Eşitliği neye göre, kime göre yapıyorsunuz? Evet. Tüm süresiz nafaka mağdurlarına, gerçek mağdurlara buradan geçmiş olsun diyorum. İnşallah bir sonuç alınır.